Erdoğan'ın birdenbire eski Başbakanı Ahmet Davutoğlu'yla Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'a saldırmasının birkaç nedeni var. Bence ilki ve en önemlisi şişkin egosu ve artık kontrol edemediği öfkesi. Onun gibi bir dünya liderini nasıl terk edip başka parti kurarlar? Nasıl onu bugünlere biz getirdik, bizden sonra inişe geçti tezini yayarlar? Bunu kabullenemiyor. İkincisi bu iki ismin günden güne A K P'nin altını oyduğunu görüyor ve onları aşağılayarak aşağı çekmeye çalışıyor. Üçüncüsü halen kendisini terk etmemiş olanlara da bensiz siz bir hiçsiniz, ayağınızı denk alın mesajı veriyor. Ama sonuçta bu çıkışıyla korkusunu ortaya koymuş oldu ve bu iki ismin popülerleşmesine katkı sundu. Davutoğlu ve Babacan'dan sonra A K P'nin çöküşünün hızlandığı doğru. Ancak özellikle Davutoğlu'nun cevap videosunda gösterdiği bizden önceki Erdoğan, bizden sonraki Erdoğan kıyaslaması pek gerçekçi değil. Evet, iki bin ikideki Erdoğan'ın iki bin yirmi ikideki Erdoğan'la ilgisi yok ama bunun tek nedeni yakın ekibinin onu terk etmesi değil. Erdoğan iktidarının henüz sendelediği, askerle çatıştığı, partisine kapatma davası açıldığı o ilk dönemde gücünü artıracak yeni müttefikler edinmek için asli niyetini gizlemek, dünyaya makyajlı bir yüz göstermek zorundaydı. O yüzden bolca liberal demokrasiden, adaletten, basın özgürlüğünden, yolsuzlukla mücadeleden söz ediyordu. Bu sözler hem Avrupa'da hem Türkiye'de liberal çevrelerde karşılık buldu. Birçokları ordu müdahaleleriyle bir yarı askeri rejime benzeyen Türkiye'yi bu Müslüman demokratların düze çıkarabileceğine inandı. Oysa Erdoğan daha iktidara gelmeden demokrasiyi ana hedefine, yani İslam kılıklı bir tek adam rejimine taşıyacak bir araç olarak gördüğünü ilan etmişti bile. Aldığı desteğin de yardımıyla orduyu bertaraf ettikten sonra aklındaki o rejimi kurdu. Sonra da ilkin yakın çevresini defetti, ardından bir dönem kendisini destekleyenleri hapsetti. Bu yolda kullanılmış olmanın acısı başka bir şeydir. E iyi adamdı bizden sonra kötüledi tezine sarılmak başka bir şey. İkinciye inananlarda Erdoğan'ı uçuruma sürükleyen egonun izleri görülüyor.